Bugün öğretmenlerimiz geçinemedikleri, saygı görmedikleri, haklarını alamadıkları bir yaşamla karşı karşıya bırakılmıştır. Bu tabloyu biz eğitimciler olarak kabul etmiyoruz ve asla da etmeyeceğiz. Öğretmenlerin bu toplumun aydınlık yüzü olduğunu ve hiçbir baskının bu öğretmenleri yıldıramayacağını kararlılıkla göstereceğiz. Bu karanlıktan çıkış için bizim taleplerimiz var. İnsanlık onuruna yaraşır bir ücret alıp insanca yaşamak istiyoruz. Eğitim çalışanları arasında ayrımcılık yaratacak uygulamalara son verilmesini istiyoruz. Ücretli, sözleşmeli öğretmenliğe son verilmesini, kadrolu, güvenceli atama yapılmasını talep ediyoruz. Öğretmen ve yönetici atamaları başta olmak üzere tüm atamalarda mülakatın kaldırılmasını, tüm kademelerde somut kriterler ile liyakatın esas alınmasını talep ediyoruz. Ek ders ücretlerimizin arttırılmasını ve emekliliğe sayılmasını talep ediyoruz. Eğitim emekçilerinin köle değil, geleceğin mimarları olduğunu idrak edilmesini istiyoruz.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Sadece öğrencilerimiz ve kendimiz için değil, ülkemizin geleceği için laik, bilimsel, adil ve kamusal eğitim istiyoruz. Eğitim kurumlarımızın personel ihtiyacının hükümetin ekonomi ve eğitimde din eksenli politikalarıyla değil, nesnel ve bilimsel kriterlerle belirlenmesini talep ediyoruz. Yeterli sayıda öğretmen ve yardımcı personel belirlenmesini talep ediyoruz. Öğretmenlere ve eğitim çalışanlarına yönelik şiddetin önüne geçecek önlemler alınmasını talep ediyoruz. Her şeyden önce en önemlisi ise meslek onurumuzu geri istiyoruz. Tüm eğitim emekçilerinin Öğretmenler Günü'nü kutluyor ve bugünün gerçek bir bayram olarak yaşamak için bütün eğitim çalışanlarını örgütlü mücadeleye çağırıyoruz.